Evet, bir seyahatte olduğumu, seyahatimin güzergahının Diyarbakır Eğil, Kahramanmaraş'tan başladığım seyahatimin ilk durağının Diyarbakır Eğil olacağını, ardından Mardin, Siirt, Batman Hasankeyf, Van, hatta Doğu Bayezid sınırına kadar bir seferde olduğumu, bu seferin inşallah hayırlı olacağını Yüce Rabbimden diliyorum. İlk durağımız şu an Diyarbakır Eğil ilçesinde bulunan üç büyük zatın kabrinin, mezarının olduğu alandayız. Efendim, bu alan bin dokuz yüz doksan beş yılında Nebi Harun veya da Harun Nebi dedikleri bir tepeye veya da Harun Asefi tepesi de olabilir. Böyle bir tepeye nakledilen üç büyük zatın e, türbesinin, e, kabirlerinin olduğu alandayız. Şu aşağıda e, görülüyor e, bir baraj gölü, bir nehir var. Efendim, bu üç mübarek zatın türbeleri, makamları, makamları demeyelim artık, mezarları aşağıdaki nehir kenarındayken orası baraj gölünde kalınca bu tepeye taşınıyor. Bu tepede şu an üçü metfun. Üç büyük zatın isimleri: bir, Hazreti Zülkifl Aleyhisselam Peygamber. İki, Hazreti Elyasa Aleyhisselam Peygamber. Ve üçüncüsü de Harun Asefi Hazretleri. O da Hazreti Süleyman'ın bir danışmanı, yardımcısı olduğu söylenen büyük bir zat. Biz şimdi Allah nasip etti, seyahatimizin birinci durağındayız. Diyarbakır Eğil ilçesindeyiz. Oradan, buradan geçeceğimiz mekan Diyarbakır. Diyarbakır'da sahabe mezarları var. En çok sahabenin olduğu ilimiz Diyarbakır. Diyarbakır'da da sahabe mezarlarını, türbelerini ziyaret edeceğiz. Bu doğu seferimiz, Güneydoğu seferimiz daha çok maneviyat ağırlıklı, tarihi mekanlar, Türbeler, kutsal olarak atfedilen mübarek topraklar. Buralarda çok kişinin de bizim gibi ziyarette bulunduklarını görüyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Burada bulunmak insana huzur veriyor. İnşallah seyahatimizin diğer yerlerinde de yine canlı yayınlar yapacağız. Böyle bir Doğu seferi, Güneydoğu seferi gerçekleştiriyoruz. Şu gördüğümüz yer, evet, yaklaşıyorum. Harun Asefi Ömer İbni Pircan. Pircan'ın oğlu Harun Asefi. Evet, Harun Asefi Ömer İbni Pircan Hazretlerinin türbesi burası. Şu karşıda da iki peygamber. Biri Hazreti Zülkifl Aleyhisselam, öbürü de Hazreti Elyasa Hazretleri. İkisinin türbesi burada metfun.
Gel abi gel gel girsene içeri. Oraya bas, oraya, oraya sağla. Gel abi gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, biz girdik de tekrar bir de çekim için geldik. Yoksa girdik, baktık.
Gel gel abi gel.
Allah razı olsun.
Geleceğim babacığım geleceğim. Bir dua okuyoruz geleceğim.
Ruhlarına El Fatiha.
Hazreti